Gelmektedir. Hakkın keyfi biçimde engellenmesi, insanları düşüncelerini serbestçe açıklamaktan, toplantı ve gösterilere katılmaktan caydırmayı amaçlamaktadır. Toplanma ve gösteri hakkını hedef alan bu hukuksuzluk son bulmalıdır. İlk adım olarak Galatasaray'daki bariyerler kaldırılmalıdır. Sosyalist kimliğiyle bilinen 45 yaşındaki Talat Türkoğlu İstanbul Avcılar'da yaşıyordu. 29 Mart 1996 tarihinde annesini ziyaret etmek için Edirne'ye gitti. İstanbul'dan Edirne'deki evin kapısına kadar sivil polisler tarafından takip edildiğini kardeşlerine söyledi. Ailesinin yanında kaldığı süre boyunca bu durum devam etti. 1 Nisan 1996 tarihinde İstanbul'daki evine dönmek üzere yola çıkan Türkoğlu'ndan bir daha haber alınamadı. Türkoğlu ailesi, İnsan Hakları Derneği ve Uluslararası Af Örgütü'nün tüm girişimleri sonuçsuz kaldı. Resmi makamlar Talat Türkoğlu'nun gözaltına alınmadığını ve nerede olduğunu bilmediklerini söyledi. 1997 yılında JITEM mensubu Kasım Açık'ın yaptığı itiraflar basına yansıdı. Talat'ın eşkalini, kullandığı saati, giysi ve ayakkabılarını, cüzdan bilgilerini ayrıntılarıyla veren Kasım Açık, onun Edirne yakınlarında bulunan çadır kentte polisler, askerler ve itirafçılardan oluşan bir ekip tarafından sorgulandığını, işkenceyle öldürüldüğünü ve bedeninin Meriç Nehri'ne atıldığını söyledi. Bu beyanlar üzerine Türkoğlu ailesi avukatları aracılığıyla ek bir soruşturma yapılması için savcılığa başvurdu. Ancak savcılık etkin bir soruşturma yürütmeden kovuşturma yapılmasına yer olmadığına karar verdi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşınan davada ise Türkiye etkili bir soruşturma yapmadığı ve Talat Türkoğlu'nun yaşama hakkını koruma yükümlülüğünü yerine getirmediği gerekçesiyle mahkum oldu. Evrensel hukuka aykırı bir biçimde zaman aşımı devreye sokularak dosya kapatıldı. 1045. haftamızda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sesleniyoruz. Kayıp yakınlarının gözaltına alınan sevdiklerimize ne oldu sorusunun muhatabı 23 yıldır siz ve iktidarınızdır.
Zira gözaltında kaybetmelerde sadece olayın gerçekleştiği dönemdeki iktidarlar değil, aynı zamanda sonraki iktidarları da kapsayan bir sorumluluk zinciri vardır. Kaç yıl geçerse geçsin Talat Türkoğlu için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğiz.
Yollardan hiçbir cevap alamayan bizler daha sonraki yıllarda aynı şekilde başka insanların, başka kayıpların tanıklığı oldu. Bizler bu meydanda 10 kişi sınırlamasıyla olmak istemiyoruz. Kayıp yakınlarının hep birlikte düşüncesini ve duygularını aktarılması konusunda yetkililer niçin rahatsızlar? Niçin bu kısıtlama var? Niçin biz bu bariyerlerin önündeyiz? Yalnızca hak istiyoruz, adalet istiyoruz. Kayıplarımızla ilgili faili meçhul cinayetlerin sorumluları yargılansın istiyoruz. Şu anda da aynı şekilde düşüncesinden dolayı yalnızca haykıran çocukları gözaltına alıyorlar. Almasınlar. Çocuklar, gençler, yarınlarımız bizim. Düşüncesinden dolayı kimse yargılanmasın bu ülkede. Bu analar, kardeşler, artık zaten annelerin çoğu hakka kavuştu. Peki kardeşler hak arama mücadelesinde niçin biz bunu yaşıyoruz? Peki adalet sağlanamaz mı? Siyasi erk isterse sonuçlandırır. Siyasi erk isterse bulur ama bulmuyor, yargılamıyor. Yalnızca gücü yettiğince yalancı tanıklarla bizleri de burada meydanda 10 kişiyle sınırlandırıyor. Peki ne yapalım? Ne yapalım? Canımıza dokundular. Biz ne yapalım? Söylesinler bakalım ne yapalım? Onlar olsa ne yapacaktı? Can bu. İnsan haklarına aykırı, yaşam hakkına aykırı. Oysa bu insanları siz kaybederken en azından ben kendi abim için söylüyorum. 4 kez tutuklandı, 4 kez yıllarca cezaevinde kaldı. Düşüncesinden dolayı başka bir şey yoktu. Demek düşünceden korkuyorsunuz, korkuyorlar. Onun için ben bu meydanda bir sonraki buluşmada bütün ailelere hep birlikte kucaklaşmak istiyorum. Acımızı daha fazla hissedenlere, daha fazla başkalarıyla paylaşmak istiyorum. Eminim ki bir yasaklama olmasın, şu karşıda duran her birinizin, her birimizle kucaklaşacağından eminim. Lütfen duyarsız kalmayalım. Zaman geçti demeyelim. Zaman aşımı uygulamasını saçma buluyorum. Ben hukukçu değilim ama hayır, insan hakkı gasp edildiyse zaman aşımı olmamalı. Unutmuyoruz.
Talat Türkoğlu ve tüm
Ardahan'dan Cemil Kırbayır, Edirne'den Talat Türkoğlu, velhasıl bu coğrafyada gözaltında kaybedilen yakınlarımızın akıbeti açığa çıkana kadar buradayız, burada olmaya.